Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Buggy Neo Cabin Size bebek arabasının tanıtımını yapacağız. Bebek arabamız 0 grup ile 4 yaş arası kullanılıyor. Bebek arabamızı ilk kullanmaya başlayacağımız zaman 0 grup ile 13 kilograma kadar ana kucağını hastane çıkışı olarak kullanabiliyorsunuz. Araç otokoltuğu olarak kullanabiliyorsunuz ve elde taşıma olarak kullanabiliyorsunuz. Bu bebek arabasında en çok sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi, anne bebeğine yanaşmak istediğinde buradaki kolu kademeli bir şekilde ayarlayıp direkt bebeğine rahat bir şekilde yanaşabiliyor. Aynı şekilde bebek arabasını kullanmak istediğinde, arabasını katlamak istediğinde solda ve sağda bulunan iki tane kilit sistemi mevcuttur. Bebek arabasının ana kucağını sağlı sollu kilitlere basarak çıkartmasıyla ve bebek arabasını tek hamleye katlayıp kaldırmadan rahatlıkla çekme özelliğiyle çok hafif bir sürüş elde edebiliyor. Bebek arabamız şasisi oldukça hafif ve kullanışlı bir bebek arabası. Ana kucağımızı evin içerisinde rahatlıkla sallama özelliğine getirip rahatlıkla sallamasını yapabiliyoruz. Aynı şekilde bebek arabamızı şuradaki tek tuş sistemiyle, şu tuş yardımıyla açıp bıraktığımızda bebek arabamız otomatik olarak açılma özelliğine gelebiliyor. Ana kucağımız sallanıyor, elde taşıma olarak kullanabiliyor, hastane çıkışı olarak kullanılabiliyor ve sıfır grup ile 13 kilogram arası otokoltuğu olarak rahat bir şekilde kullanım özelliğine sahip olan bir ana kucağı özelliğimiz. Ana kucağımızın içerisinde 5.27 kemerimiz mevcut, 3.27 kemerimiz mevcuttur. Bacak arası korumamız, omuz petlerimiz ve bebeğimizin petlerini, omuzlarını yakmayacak bir şekilde rahat kullanım olsun diye şurada yumuşak pet özelliğine sahiptir. Bunu kullanmak istediğimizde şöyle bebeğimizin kilosuna göre rahat bir şekilde şuradaki kemer sayesinde buradaki dile basarak, şurada gördüğünüz alüminyum dile basarak emniyet kemerlerini bebeğimizin kilosuna göre ayarlayıp toka yardımıyla söküp aynı şekilde üst üste bindirip aynı şekilde yerine taktıktan sonra bebeğimizi koyduktan sonra bebeğimizin kilosuna göre gerdirmesini rahat bir şekilde yapabiliyoruz. 1 yaşından sonra ortalama, yani 13 kilogramdan sonra ana kucağımızı çıkarttığımızda oturma ünitesine geçiyoruz. Bebek arabamızın paketin içerisinde orijinal yağmurluğu çıkmakta. Bebeğimizin kışın soğuk havalarda ayakları üşümesin diye ayak koruma pedimiz çıkmakta. Ve ayak koruma pedimiz kesinlikle su geçirmiyor, rüzgar geçirmiyor. Artı içerisi komple özel destekli tulum olduğu için soğuk havalarda bebeğiniz rahatlıkla soğuk havalarda seyahat edebiliyor. Oturma ünitesini dilediğimizde anne bebeğini görsün diye şurada çift yön dediğimiz özellikle kullanabiliyoruz. Bebek arabamızın üst tentesini Üstünde bulunan fermuar sayesinde öne doğru tam açabiliyoruz. Burası kesinlikle su geçirmiyor ve rüzgar geçirmiyor. Çift yönlü kullandığımızda bebeğimiz yeri değil de gökyüzünü rahatlıkla izlesin diye şurada bir izleme penceremiz mevcuttur. Aynı şekilde dilersek bebek arabamızı bebeğimiz etrafı izleyecek şekilde kullanması için şöyle karşıya bakacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayaklı kısmı buradan ayarlı. Bebeğiniz rahat nefes alsın versin diye, yani rahat koyup çıkartasınız diye buradaki bar çıkabiliyor. Rahat nefes alıp versin diye şuradaki 5 nokta emniyet kemerleri bebeğinizin omuz gerginliğine göre ayarlanabiliyor. Burada kaymasın diye bacak arası korumamız mevcut. Bebek arabamızın kolu buradan kademeli, istediğimiz kademede ayarlayabiliyoruz. Fren sistemi mevcut. Kasamızın içerisinde özel girintili çıkıntılı yollarda bebeğinize zarar vermesin diye özel amortisör sistemi mevcuttur. Bebek arabamızın şasisinde kullanılan bağlı teker sistemi komple özel kauçuktan üretilmektedir. Tekerimiz komple silikon kauçuk olduğu için girintili çıkıntılı yollarda kesinlikle bebeğinizi sarsmaz. Ön tekerlerimiz şuradan 360 derece dönerli. Aynı şekilde dilediğimizde şuradaki kilidi kapattığımızda girintili çıkıntılı yollarda olsun, kumsallarda olsun, sahil kenarında olsun, bu şekilde olduğu zaman battığı için yumuşak zeminde böyle kullandığımızda batma gibi bir riski olmaz. Bebek arabamızı en güzel özelliklerinden bir tanesi üstüyle beraber katlanıyor ve taşıma kapasitesi birçoğu bebek arabasına göre çok yüksek olan bir bebek arabamızdır. Şasisi çok sağlam, taşıma kapasitesi çok yüksek. Yani bebeğiniz ortalama 4 yaşına kadar, 5 yaşına kadar bebek arabasına binmek isterse bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bebek arabamızı katlamak istediğimizde de kesinlikle işte üstünü çıkartayım, bebeği alayım, ayrı ayrı katlayayım derdiniz yok. Bebeğinizi kucağınıza aldınız. Şasemiz katlanıyor. Tek elle. Burası da bakın şöyle arkadan göstermiş olayım size. Hava alabilen destekli bir kasa özelliği mevcuttur. Bebeğinizin yazın sıcak havalarda sırtı terlemesin, poposu pişik olmasın, sırtı pişik olmasın diye kullanılıyor. Aynı şekilde kasamız şuradaki koldan bastırdığımızda birçoğu müşterimiz bunu yapamıyor. Ben böyle bastırıyorum bastırıyorum ama katlanmıyor diyor. Şurada özel bebek emniyetimiz var. Yanlışlıkla bunu indirdiğimizde katlanmasın diye önce şunu çekiyorsunuz. Şu parmağınızla, sonra kasayı vurduğunuzda bebek arabamız bu şekilde katlanıyor. Bu şekilde katlandığı için de bunu uçaklarda kabin olarak rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde de bebeğiniz kucağınızdayken sağa sola götürürken de şöyle çekerek rahatlıkla kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Ve dilediğinizde bebek arabamız Bu şekilde ayakta da durabiliyor. Bugün Gürkan Bebe olarak size Buggy Neo Cabin Size Travel Sistem bebek arabamızın tanıtımını yaptık. Bu emeklerimize karşı lütfen gürkanbebe.com sayfamızı, Instagram sayfamızı ve YouTube kanalımızı takipte kalıp bizden alışveriş yaparsanız çok memnun oluruz. Şimdiden hayırlı ve iyi alışverişler diliyoruz size.